Evet.
Susun.
Herkes görevinde doğru çalışsa ne vurguncu olur ne talan olur. Saygı duyup adalete alışsa ne hırsızlık olur ne çalan olur. İnsanoğlu birbirinden bezmese, güçlü olan güçlüleri ezmese, doğru konuşana kimse kızmasa ne yalancı kalır ne yalan olur. İslah olsa doğru yoldan sapanlar, vatandan sürülse ayrım yapanlar, idama çekilse hampa kapanlar, ne rüşvet verilir ne alan olur. Ben iyiyim kötü sensin denmese, vicdanlar sızlayıp haklar yenmese, amca dayı kayırmalar dönmese, ne ayıran olur ne bölen olur.
Ya biz boşuna dinlemiyoruz bak.
Mutluluk olmaz mı böyle olunca, vatan kalkınmaz mı düzen bulunca, her tarafa fabrikalar dolunca, ne saldıran olur ne salan olur.
Yatıyor yatıyor. Şöyle.
Merdanoğlu sözümüze uyursa, bu teklifim her tarafa yayılsa, insan haklarına saygı duyulsa ne öldüren olur ne ölen olur.
Duyuyor musun?
Yat.